Herkese selamlar dostlar. HARRY WİNSTON Shopping sistemi ile karşınızdayım. Öncelikle nasıl üye olunacağından bahsedeyim. Üye olmak için açıklama kısmından veya yorumlardan buraya girip kulak işaretine basarak sistemin support hattı ile iletişime geçebilirsiniz. İngilizce bilmiyorsanız da gelip buradan sistemi Türkçe yapabilirsiniz. Ardından bu işlemleri tamamladıktan sonra e-mailinizi ve giriş şifrenizi yazıp kayıt ol deyip kayıt oluyorsunuz. Sign in kısmına basacağım. Hemen kendi kişisel bilgilerimle sistem içerisine girişimi sağlayacağım dostlar. Sign in dedikten sonra direkt zaten sisteme giriş yapmış oluyorsunuz. Girdikten sonra sistemle alakalı bilgiler bizi burada karşılıyor. Telegram kanalları, minimum yatırım tutarı, minimum çekim tutarına kadar hepsi burada yer alıyor. E, minimum yatırım dokuz dolar dostlar. Sisteme dokuz dolar yatırdığınız zaman sistemde günlük üç nokta ikiye kadar kazanç sağlıyorsunuz. Yatırımları recharge kısmına yapıyorsunuz dostlar. T R C yirmi ve site adresi var. Bunu kopyalayıp direkt buraya yatırımınızı yapıyorsunuz. Yatırım yaptıktan sonra V I P kısmına girip buradan V I P satın alımını yapmanız gerekiyor. Klasik tüm V I P olan shopping sistemlerinde olduğu gibi. Buradan Unlock Now deyip açıyorsunuz. Bu kadar basit. Benim şu an V I P bir açık. Hemen Withdraw'a geleceğim. Kısa bir süre içinde direkt çekimimizi yapacağız. Öncelikle tabii görevimizi tamamlamamız gerekiyor. iki nokta yetmiş dolar verecek görev. Hemen tamamlıyorum. Completed successfully dedi. Withdraw'a geldim. iki nokta yediyi çekeceğim. Çekim adresini yazdım. Çekeceğim tutarı yazdım. Çekim şifremi yazıyorum dostlar ve sonrasında confirm'e bastığım zaman otomatik olarak zaten çekim gerçekleşiyor. Withdraw successfully dediği zaman çekimin gerçekleştiğini anlayabilirsiniz. Burada da şöyle hemen bir göstereyim. Evet, şu an gelmedi. Anlamadığım bir şekilde bir saniye. Mesajlar kısmına gelelim. Bakın şu an withdraw successful dedi ama burada gözükmedi. Evet, şu anda geldi. Görmüş olduğunuz üzere iki nokta yedi Tether hesabımıza ulaştı dostlar. Ee, güzel bir şekilde sistemden ödememizi almış olduk. Şimdi burada baktığınız zaman yine withdraw kısmından dediğim gibi çekimlerinizi buradan yapabilirsiniz. İlk çekimden sonra da direkt buraya cüzdan adresiniz kaydoluyor. Haberiniz olsun. Ee, onun dışında download kısmına geldiğiniz zaman yine A P K uygulamasını sistemin buradan indirebilirsiniz. Company Profile kısmına geldiğiniz zaman yine buradan sistemin şirket profilini inceleyebilirsiniz dostlar. Görmüş olduğunuz üzere burada yer alıyor hepsi. Yine burada V I P seviyeleri vesaire de var. Buradan direkt girişinizi yapabilirsiniz. Ee, onun dışında test kısmına bastığınız zaman devam eden ve tamamlanan görevlerinizi de yine buradan görebilirsiniz dostlar. V I P kısmına geldiğiniz zaman dediğim gibi buradan satın alımlarınızı yapıyorsunuz. Me kısmına bastığınız zaman toplam bakiye, işte hesap detayları, yatırım çekim kısımları, finansal geçmişiniz, giriş şifresi değiştirebileceğiniz kısımlar burada yer alıyor. Ee, onun dışında yine buradan zaten dediğim gibi dilinizi değiştirebilirsiniz dostlar eğer İngilizce bilmiyorsanız. Ödemeyi de aldık zaten, kısa bir sürede geldi. Sistem bu şekilde. Sizler de HARRY WİNSTON sistemine yatırım yapmak veya incelemek isterseniz açıklama kısmından veya yorumlardan ulaşım sağlayabilirsiniz. Şimdilik diyeceklerim bu kadar. Hepinizi seviyorum. Videoyu sonlandırmadan önce şundan da bahsetmek istiyorum. Bu videoda olmak üzere kanalımda göreceğiniz veya gördüğünüz hiçbir video yatırım tavsiyesi değildir. Bu tür projelerde veya uygulamalarda para kaybetmeniz durumunda kesinlikle sorumlusu ben değilim. Çünkü sizlere her videoda bahsettiğim gibi bu tür sistemlerde her zaman para kaybı riskiniz mevcuttur. O yüzden yatırım yaparken dikkatli olun. Hepinizi seviyorum. Sağlıcakla kalın. İyi günler dilerim. Bay bay.